Merhaba, E-Twinning projesi kapsamında okuduğum diğer kitaplardan biri de Anne Beynim Aç kitabıydı. Anne Beynim Aç kitabı da birçok konuya değinmiş, kapsamlı bir kitap olarak geldi bana. Neler öğrendim, neler kattı bana. Göbek bağının olduğunu hepimiz biliyoruz çocuklarımızla ilgili ama bir kalp bağı ve beyin bağının olduğunu da öğrenmiş olduk. Kalbini sevgiyle çocukların, beynini bilgiyle doldurmak gerektiğini öğrendik. Sadece karnını doyurmak değil işin maksadı. Bunu öğrenmiş oldum. Sağlıklı bir beyin gelişiminde anne sütü ne kadar önemliyse aslında anne sözleri ve anne sevgisinin de o denli önemli olduğunu öğrenmiş oldum. Beyin bağının nasıl, göbek bağının nasıl bir bağımlılık sembolü olduysa beyin bağında aslında bir bağlılık sembolü olduğunu öğrenmiş oldum. Kitap okumaktan televizyon izlemeye, oynadıkları oyuncaklar olsun birçok konuya değinilmiş bu kitapta. Kitap okumaya aslında bebeklikten başlanması gerektiğini vurgulamış. Bu da çok hoşuma gitti ve çocuklarıma uygulamaya başladım. Zaten bebekliklerinden itibaren kitaplarla haşır neşir olmalarını sağlamıştım. Anne baba olma stillerine değinilmiş. Biraz kendimizi sorgulamamız, yani kendimi sorgulamış oldum. Acaba otoriter bir anne miyim? Dengeli miyim bu konuda diye. Dünyanın en etkili isimlerinden bahsetmiş, onların annelerinden örnekler vermiş. Bunlar da biraz insanın kendini sorgulamasına sebep oluyor. Acaba ben nasılayım, böyle mi olmalıyım diyerek. Düşünen, sorgulayan çocukların nasıl yetiştirilmesi gerektiğini, nasıl düşünen, sorgulayan çocuklarımız olabilir, nasıl davranmalıyız diye o konulara da değinilmiş. Gerçekten çok güzel ve kapsamlı bir kitaptı.